Efendim, hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli protokol üyeleri ve değerli Hazirun. Bu soğuk havada bizlere gerçekten çok şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Öncelikle 9 dakikalık bir film seyrettiniz. Fakat bu filmde bariz hatalar var. Tarihe de bazı şeyler maalesef yanlış geçmiş. YouTube'dan da bu içeriği kaldıramıyoruz şu an için ama çok fazla kişi bu hataları söyler ise bu YouTube'dan bu içerik kaldırılabilir. Sakıncalı olduğundan değil asla. Çok güzel bir belgesel. Fakat majör hatalar var. Efendim, şimdi diyor ki orada Atatürk'ü karşılayanlar arasında belediye başkanı Mustafa Soylu vardı diyor. 34'te Niğde'de olması mümkün değil. Diğer Mustafa Soylu ile karıştırılıyor. Mustafa Fazıl Soylu, Niğde Belediye Başkanı, 1925 ve 1934 yılları arasında Niğde Belediye Başkanlığı yaptı. Büyük emeği var. Gebere Barajı'nın yapılmasını da başlatanlardan. Bir de Atatürk'ü karşılayanlar arasında Osmanlı Meclisi Mebusan üyesi Muhittin Soylu, Muhittin Efendi'nin olduğunu görüyoruz. Muhittin Efendi benim dedemin dedesi olur ve 1925 yılında vefat etmiştir. 1934 yılında Atatürk'ü karşılaması onun da mümkün değildir. Başkent Niğde Vakfı'nın yine dergisinde Atatürk, Niğdeli yaveri Ahmet Sungur ile diye bir fotoğraf var burada. Ahmet Sungur adında bir yaveri Atatürk'ün hiçbir zaman olmadı. 8 tane yaveri var ve bu konuda bir doktora çalışması var. Bütün yaverleri taradım, memleketlerini taradım. Ulukışla'yı bırakın, Niğde bir yaveri yok. Halil Nuri Yurdakul ile karıştırılıyor büyük ihtimalle. Halil Nuri Yurdakul da zaten yaveri değil, muhafız alayı komutanı kendisi. Bu şuradan kaynaklanıyor. Birisi diyor ki benim babam diyor Atatürk'ün diyor ordusunda askerlik yaptı, mahiyetinde askerlik yaptı. O sonra kulaktan kulağa oluyor Atatürk'ün yaveri. Atatürk'ün Niğde'de yaveri yok.
Şimdi bir de fotoğraf konusu var. Meşhur fotoğraf konusu. Atatürk'ün Niğde'ye gelişine ait bir fotoğraf. Yıllardır arıyoruz, öyle bir fotoğraf yok. Ahmet Öncü hocam da burada. Kendisi duayen gazeteci abimiz. Hoş geldiniz sayın hocam. Bir de o belgeselde diyor ki, o gün bugün diyor kutlanmaya başladı Atatürk'ün Niğde'ye gelişi diyor. Öyle bir şey de yok. 1981'den itibaren kutlanmaya başlıyor. 1934, 35, 36'da kutlanmadı öyle bir şey. Ve ben çocukluğumda Niğde'de 70'lerde Atatürk'ün Niğde'ye gelişini bilmezdik, yoktu. 1981 yılında 12 Eylül'ün rüzgarıyla muazzam bir Atatürk fırtınası esince böyle bir gün ve çok da iyi oldu tabii ki. Atatürk'ün, biz de öğrendik böyle bir gün olduğunu. Rahmetli dedem de anlatırdı zaten Atatürk'ü karşıladıklarını halk evinde. Atatürk'ün yurt gezileri ve maalesef bu meşhur fotoğraf burada Atatürk 5 Şubat 34 günü Niğde yolunda yazıyor burada. Buradan alınmış. Kaynağı hatalı, alanlar hatalı değil hiçbir zaman. Kaynakları hatalı maalesef. Ve bu fotoğraf da orijinali Sivas 1937. Bu Bereli Hanım milletvekili Fakihe Elgün. Onların hepsini ben araştırdım kim olduklarını. Bu bir başka fotoğraf tekrar. Sivas 1937. Bakın Atatürk Niğde'ye geldiğinde Sabiha Gökçen yok. Celal Bayar yok. Ama bu ekip, bu kadro Celal Bayarlı ve Sabiha Gökçenli bir kadro. Dolayısıyla bu sembol olmuş. Bakın bu Sivas'ın devamı. Atatürk'ün üstündeki kıyafeti biz de bu gece biraz diktirmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Celal Bayar da hemen solunda Atatürk'ün. Burada görüyorsunuz. Basınımızda kullanılıyor. Bizim Niğde'de gerçekten bu Necip Niğde basınımızda bu fotoğrafın kullanılmamasını ben söylediğim halde yine çıktı ama gazeteci arkadaşları ve basınımızın değerli mensuplarını da ben buradan bir kere daha hatırlatayım. Bu fotoğrafı kullanmasak iyi olur artık bundan sonra. Benim dileğim belediyemizin bir yarışma tertip edip o güne dair bir yağlı boya tablo ya da herhangi bir kolaj çalışması olabilir. Onu kullanabiliriz bundan sonra ve o gün kim karşıladı o isimler de bende var zaten. Bu da yine hemen hemen aynı efsafta bir orijinal Evrak. Bu da Niğde Müdafaa Milliye Reisi Muhittin'in Nevşehirli Atabey, Nevşehirli Atabey Ata Ataullah Bey iki dönem de İçişleri Bakanlığı yapıyor. Birinci meclis üyesi kendisi. Ve Niğdeli Darülfünun müderrislerinden Mehmet Emin Bey. Mehmet Emin de meşhur Emin Erişirgil. Yani Meclis-i Mebusan'a seçilmiş. 4 Ocak 1920. Ondan sonra Mart'ta zaten İngilizler basıyor. Meclis-i Mebusan dağıtılıyor. Sadece bu Meclis-i Mebusan milli misak kararlarını çıkartabiliyor. O kadar. Ondan sonra lağvediliyor. Bu dördüncü dönem. Gar İşletme Müdürü Abdullah Bey'in Riyaseti Cumhur Kalem Mahsus Müdürü Hasan Rıza Bey'e gece Niğde'de kalınacağına dair çektiği telgraf. Şimdi Atatürk'ün Niğde'ye gelişi özel bir şeyle olmuyor. Ben Niğde'ye geleceğim, hazırlık yapın şeklinde değil. Ankara'da bir toplantı esnasında Kırşehir'de öğretmenlerin maaşının verilmemesi konusu masaya geliyor ve Atatürk biraz sinirleniyor. Olmaz böyle şey. Hadi gidiyoruz diyor ve Kırşehir'e gidiliyor. Arabalarla Kırşehir'e gidiliyor. Maaş mevzusu çözülüyor. Tamamen spontan gelişen bir seyahat. Kimsenin haberi yok. Kayseri'nin haberi yok, Niğde'nin haberi yok. Konya'nın da haberi yok. Ondan sonra Atatürk'ün arabası çek oğlum diyor, Yerköy'e diyor. Yerköy'de tren istasyonu var. Yıl 1934. Niğde'ye tren 32 yılında geldi. Atatürk de o hattı merak ediyor. İlk defa geçecek Niğde hattından. Ve trene Yerköy'de biniyorlar. Kayseri'ye geliyorlar. Kayseri'de gerekli gezilecek hem Talas'a gidiyorlar, tayyare fabrikasına gidiyorlar. Hepsi var burada. Ondan sonra da Niğde'ye geçiyorlar ve Kayseri'den sadece Niğde'ye telgraf çekiliyor valiliğe, Atatürk gelecek diye. Dedemin anılarında şöyle diyor: biz 3-4 saat öncesinde öğrendik Atatürk'ün geleceğini. O yüzden çok aceleyle bir şeyler yapabildik diyor. Kalacak yer hazırlanmış, yemekler hazırlanmış. Halit Mengi'nin evinden meşhur bir aşçı getirilmiş. Ayrıca Niğde'nin o dönem meşhur aşçı Zöhre adam var. Onu çağırmışlar, yemekler pişmiş, halılar serilmiş. Atamızın ayağını yere bastırmayız demişler. Vilayete kadar halı sermişler. Şimdi burada Riyaseti Cumhur Umumi Katibi yine Ruşen Eşref Bey, Ruşen Eşref Ünaydın. Ruşen Eşref Bey Atatürk'le birlikte bu arada. İsmet Paşa'ya Atatürk'ün Kayseri ve Niğde ziyaretine dair göndermiş olduğu bilgi notu. Saat diyor bakın 20.30'da Niğde'yi teşrif ettiler. İstasyonda büyük bir kalabalık tarafından karşılandılar. Alkışlar arasında halk evine geçtiler diyor. Direkt Atatürk halk evine geçiyor. Ondan sonra da mahfele geçiyor. Yani askeri gazinoya geçiyor.
Valiliğe ve belediyeye ertesi gün geçti diye biliyoruz biz. Ama o da burada bir soru işareti bırakıyor bize biraz sonra. 15'te Niğde istikametine hareket ettik. Ve aynı şekilde bakın şurada yukarıda diyor ki Niğde'de kalıp kalmayacağı bile belli değil. Ulukışla'ya da hareket edebiliriz diyor. Kalması bile son anda belli oluyor. Çok kritik bir nokta burası. Reis-i Cumhur Hazretleri dün akşam yemeğini Niğde Halk Evi'nde yediler. Sonra askeri mahfelde şereflerine tertip olunan toplantıda hazır bulundular. Gece 2:30 Niğde'den hareketle bugün saat 14.45'te Konya'ya muvasalat buyurdular. Konya'da Ordu Müfettişliğini, vilayeti ve Cumhuriyet Halk Fırkası'nı ve belediyeyi ziyaret ettiler. Ve halk samimi tezahüratlarla kendini karşıladı kendilerini.
Sarı zeybek aman şu dağlara yaslanır aman. Yağmur yağar silahları efem ıslanır. Yağmur yağar silahları efem ıslanır. Suyun Dökül yaprakları.
Harikasınız. Hadi bakalım Hüsnü.
İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yıkarız konakları.
Ağzınıza sağlık.